Anlamı taşımaz. Ama sonuç itibariyle bir köprü tabii bir değer artışı yarattı. Ama sonuç itibariyle burada planlı bir büyümeyi, planlı bir şehirleşmeyi öngörüyoruz. Yani köprü geldi diye herkes buraya istediği yere istediği şekilde yatırım yapacak anlamını taşımaz. Zaten karşı taraf Milli Park, yani orada çok büyük bir yapılaşma imkanı yok yani Avrupa yakası. Asya yakasında tarım alanları var. Biliyorsunuz bu yöre özellikle meyvecilik, Lapseki bölgesi meyvecilik üzerine yoğun.
Çok mu sevdin sen evini?
Yani iş öyle bir yere
Baba sana evimi almış pratik ev, Portatif ev, he, konteyner ev.
işte uzmanlar. Şimdi en son böyle meraların da
He? Her tarafa gidersin misafirle, eşek sıpası.
Biliyorsunuz, imara açılabiliyor.
Karamel, karamel.
Öyle bir yerden Ben vereyim bu arazimi, buraya inşaat Para kazanıyorum diye düşünüyor ki öyle de oluyor.
Eşek karamel.
O yüzden şimdi nasıl koruyacaksınız oraları bilemiyorum nasıl.
İmar 1 bölü 100 binlik planımız var. Yani 1 bölü 100 binlik plana, peki oradaki notlara aykırı bir yapılaşma olamaz. Dolayısıyla bizim burada belli nerelerde şehirleşme olabileceği, nerelerde
Eşek karamel, karamel, eşek, eşek karamel.
Hem tarım alanları itibariyle, meralar itibariyle.
Özlemedin mi sen babayı? Gel bakayım bir.
Biliyorsunuz, ciddi
Gel benim akıllı kızım, karamel.
alanlarını da içine barındıran
Karamelim benim, canikom.
olacak, bu işte
Gel, gel.
Yaklaşımlar doğru yaklaşımlar değil. Burada planlı bir şekilde
Anam, anam geliyor. Karamel geliyor. Hadi evine git. Hadi git evine. Git hadi evine.
Kolaylığı sağlayacak.
Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Hem Anadolu
Oraya değil, oraya değil. Evin içine gir kızım. Şşt, karamel yavrum.
olaya bakmak.
Evin içine gir. Yeni evin içine gir. Aç kapıyı. Aç.
Başka alanlarda
Çabuk. Çabuk. Hadi.
Konut olacak.
Hadi benim babacığım.
Düşünmek yanlış. O bakımdan ben
Eve gidelim. Eve girelim. Hadi eve git.
Şişirilmiş Yani
Yoruldun mu yoksa? Ha? Hadi bakalım, bugünlük bu kadar yeter.
O bakımdan
Evimiz ve karamel.
Dolayısıyla ben